Asgari ücretteki 50.5'lik tarihi artışın ardından emekli maaşlarında da düzenleme yapılması için düğmeye basıldı. Çalışmalar doğrultusunda iki formül üzerinde duruluyor. İlk formül düşük maaş alan emeklilere seyyanen yapılacak zamla maaşın belli düzeye çekilmesi yönünde. Bunun üzerine ayrıca bir zam gündeme gelecek. Üzerinde durulan ikinci formül ise emeklilere asgari ücret ya da buna yakın bir oranda zam verilmesi. Bu konudaki alt rakamsa SGK ve Bağkur emeklilerine yıllık %40'lar civarında zam yapılması. Şu anda üzerinde durulan hesaplamalar SGK ve Bağkur emeklisine enflasyon oranı artı %25 zam şeklinde değerlendiriliyor. Bu da %40'lar civarında artış anlamına geliyor. Memur ve emekliler yıl sonunda enflasyon farkı alacak. TÜİK'in açıkladığı 5 aylık enflasyona göre işçi ve Bağkur emeklileri için de şimdiden %10.47 zam kesin görünüyor. 3 Ocak tarihinde açıklanacak 6 aylık enflasyona göre bu oran artabilir. Bugünkü hesaba göre 2022'nin başında en düşük SSK emeklisinin aylığı 3030 liraya, en düşük Bağkur emeklisinin aylığı 2724 liraya ve en düşük tarım emeklisinin aylığı ise 2195 liraya yükselecek.